Yani bu arada yukarı koridorda şimdi takas başladı. Ulti de geldi.
Ultiyi kullandı bu arada Looper. Ama arka tarafa bir ışınlan geliyor. Şimdi Faker katılacak o savaşa.
Fizz mi? Yok.
Şimdi iptal etti ışınlanı ve ışınlan avantajını rakibine, daha doğrusu avantajın değil, ışınlandı, durumlar eşitlendi.
İptal.
Oylamada ise SKT'nin ciddi bir üstünlüğü var şu anda. Duke yalnız duvara yapıştıramadı Looper'ı. Sersemletemedi. Duke'ün üzerine gidiyor. İleri doğru bir sıçra Looper!
Oo!
Ve maçın 12. dakikasındayız. Looper kana doymadı.
Looper aç gibi saldırıyor.
Duke <laughs> üzerine doğru gidiyor.
Aç gibi. Esas sıkıntı yukarıda. Bakalım yukarı koridorda işler nasıl gelecek? Ben çok merak ediyorum. Çünkü artık kule de yok orada.
Ya.
Duke minyon alabilecek. O!
Şimdi yalnız Faker oyunbaz düzenbazını kullandı.
Faker.
Arka tarafa doğru kaçmayı başardı.
Güzel. Güzel fake'ler. Tabii Faker olunca.
Fake.
Faker. Adı oradan geliyor galiba, değil mi?
Evet, yani tanklaştı da hasarı oldukça fazla yatırım yapmış.
Bakar mısın?
7800 ile 5700, çık kapat. İkinci oyuna geçelim.
<laughs> Altın farkı tamamen neredeyse Looper'da toplanmış durumda.
Bu ne? <laughs> Ulti ulti atıyor. Şimdi Faker üzerine bir zincir tut. Looper işi gücü bitirdi. Şimdi LeBlanc'a mavi güçlendirme aldırıyor.
Haritanın her yerinde.
Çok amaçlı Trundle yapmışlar. Bu arada Looper yakalandı şimdi üst koridorda.
Faker geliyor şimdi.
Faker balığı kullanacak mı? Looper üzerinde balığı kullandı. Yalnız Looper hem tank hem hasarı var.
Ne yapıyorsun Looper Bey?
Vurmaya devam ediyor. Looper 2'ye 1. Buna inanmazsınız 2'ye 1 olduğuna.
Looper Bey ne yapıyorsunuz?
Yalnız şimdi bekleme süreleri tamamlandı.
Ama yok artık.
Faker geri geldi. MLXG de geldi.
Looper artık ölecek mi?
Kahvehaneden adam çağırdılar. Zor skor aldılar.
Yani yandan ormancı, aşağıdan Soraka'dan ulti geldi. <laughs> Bütün kaynaklar şu an Looper'ı öldürmek üzerindeydi. Tabi böyle bir durum olunca da aşağıdaki kuleyi savunmak imkansız hale dönüşüyor.
Ya Looper'dan bir ufak vadinin alameti güçlendirmesi çıksa ben şaşırmayacaktım açıkçası.
Ben Baron bekliyordum yani. Sen birazcık daha mütevazı <laughs> davrandın bu konuda. Ulti de yetmeyecek orada çünkü Trundle kuleyi resmen yiyor. Aç gibi saldırıyor ve bir kule daha düşüyor.
Troll çığırından çıkmış durumda. Sopası normalden daha büyük görünüyor bana. Bilmiyorum, aldığı 4 skorla mı ilgisi var ama.
İnanılmaz ya. İnanılmaz. Yani anlatmaya gerek yok şu an. Herkes izliyor zaten, görüyor.
O zaman çıkalım mı Jhonnie? Anlatmaya gerek yok diyorsun.
Biz çıkalım zaten.
<laughs>
Looper'ı bırakalım. Looper'da sabitleyelim. Olay o çünkü şu an. Yalnız orada Baron'a başladı.
Kim tanklıyor Jhonnie bunu?
RNG
Hah, şimdi geldi baba ama
geldi. İkinci Baron oyundaki geldi ama harita tamamen şu an RNG'nin, maçı kapamak şu an onların ellerinde.
her koridorda en azından bir tane şampiyon olmak zorunda. Başka türlü tutmanızın imkanı yok.
Evet.
Çünkü süper minyonlar bir yandan da birbirlerini de gaza getiriyorlar. Onu da hatırlatalım izleyicilerimize.
Koş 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 koş.
<laughs> Yaparsın.
İnhibitör yok, koş, şimdi alırsak alırız ya. Bir daha da alamayız.
<laughs> Hadi koçum yaparsın sen aslanım.
<laughs> İnhibitör yokmuş oğlum adamlarda. Koş. Aslında böyle diyalog var. <laughs> Enteresan vardı.
Süper minyonların iç sesi değil mi? Abi vur bak, senle beraber vursak da. Abi vuruyor. <laughs>
Niye kimse ölmüyor?
Yalnız Blank üzerinde büyük bir hasar var. O da düşmedi. Bang yanlış pozisyonda. O da sıçrayı kullandı. MLXG yanlış pozisyonda.
MLXG düştü.
Sonunda o düşüyor ama Bang de düştü.
Ama karşıda Bang düşüyor.
Ters tarafta Faker zaman kazanmaya çalışıyor ama süper minyonlar iş yapıyor arka tarafta.
Blank.
Bu arada Uş'u da almayı başardı Faker arkada. Şu anda 4'e 3'ler. RNG bu arada nasıl bir hamle yapıyor? 4'e 3'ler, dikkat etmeleri lazım.
Faker'ın manası yok, canı yok.
Zhao'yu düşürebilecekler mi? Zhao düşmedi. Mata da vuruyor Nexus'a.
Mata arkada Soraka düşmeye çalışıyor.
Mata çıldırmış. RNG ne yapıyorsunuz RNG Bey?
Ve durdurdular mı? Looper.
Durdurdular tabii ki.
Looper'ı durdurmaya çalışıyor.
Looper geldi.
Looper!
Looper, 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 Looper.
Sen ne yapıyorsun Looper? Looper! <laughs>
RNG'nin maç sonunda yaşadığı o ufak çaptaki beyin ölümü hakkında ne diyeceksin? <laughs> Bir noktada Mata ve MLXG %10 kalan canlarıyla Nexus'a vurmaya çalışıyordu. Hadi MLXG vuruyor tamam.
Arkada Soraka Braum'la vuruyor.
Mata niye vuruyor?
<laughs> Muz atıyor. Vurmasana be. Tekrarını görür müyüz? Tabii soru işareti ama bu maçta yukarı koridorda nerede hani?
Alicante'yi gördün mü bu arada Jhonnie? Takımın önünden gidiyor. İzleyicilerimiz kaçırmamıştır.
Ben kaçırdım ya. Kötüyüm.
Tabii RNG tarafında bir önceki oyunda Trundle'ın sırtında sırt kişi, 4 kişiyi sırtında sırt kişi değil tabii. 4 kişiyi taşıdığı senaryoları bu sefer pek göremeyeceğiz.
İki tarafın da tutuşturu olmadığını söylemek lazım.
Bu arada Faker <laughs> arındır almamış bu sefer.
Faker
<laughs> Vay bana vaylar bana. Faker dedim evet. Arındır almamış, bitkinlik tercihinde bulunmuş.
Türk olsaydı ismi ne olurdu?
<laughs> Lee Faker Hyun Seong diyorsun.
<laughs> Bayağı başarılı ya. Beni şu an yok ettin ya. <laughs>
Jhonnie bitti.
Peki. <laughs> Faker.
<laughs> Faker.
Faker. <laughs> Şu an minyon da önde gözüküyor. Bir de oynadığı şampiyonlarla en azından bu seriden bahsedecek olursak çok da ön plana çıkması muhtemel. Yani Soraka'da yapabileceğin oyun sıçrayıp birisini değiştirebilirsin. Oh mükemmel.
Harika bir oyun olur.
<laughs> Ya da sıçrayıp ulti.
Sıçrayıp ulti atabilirsin. En güzeli o.
Oo. Peki. Joe da öyle bir panik yapmış ki hani klonu oynatayım falan filan. Klon dümdüz durmuş. Ben buyum. Bana vur, bana vur. O Joe bu arada çok güzel yakaladılar.
Çok kötü pozisyonda yakalandı yine.
Bir daha.
Bitkinlik de var üzerinde. Son bir vuruş gelecek mi? Mata!
Aa, yetmedi. Faker'ın vuruşları, otomatik saldırı yetmiyor. Belki dolduğunda bir iksir, musibet iksiri olsaydı orada skor gelecekti.
Ya halamın bıyıkları olsaydı.
<laughs>
Amcam olurdu diyor Jhonnie.
Ama bunları düşünmek zorundayız.
<laughs>
Bunları düşünmek zorundayız.
Ve komuta sancağıyla, baronla güçlendirilmiş, steroidlenmiş minyon bu.
O minyon... Bakar mısın verdi sana?
Buna benzer iki maç RNG birazcık daha uzun bir sürede kazandı. Öte yandan SKT anında paramparça etti. Alicante milli gururumuz.
Evet.
Bu sefer gördün değil mi Jhonnie?
Gördüm. Bu sefer gördüm. Bu sefer. Sakalından tanıdım zaten.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ben dedim kestirme diye.
Öyle mi?
Yok ya.
Ben biraz düzelt dedim ama.
<laughs> Bir de Çin'de korkarlar.
Yok.
Uzak doğuya böyle sakallı falan gittiğin zaman yolda insanlar çevirip ne yapıyorsun sen diyor.
Abi oradaki insanların tamamen yetecek kadar sakalı var bu arada. Yani hani şöyle bir sakaldan bahsediyoruz.
Biz hafiften artık goy goy bitirelim.
Evet.
Müthiş bir seriye doğru gidiyoruz.
1-2 minyon kaçacaktı burada. Kule altındaki Ryze'ın dramı.
Bir daha kaçtı.
<laughs> Nazarını direkt değdirdim.
Otomatik saldırısı çok vurdu.
<laughs> Kule çok vuruyor ya.